This is Metro F M.
Günaydın efendim, günaydın herkese günaydın. Sevenimize, sevmeyenimize, dosta, düşmana, bilene, bilmeyene günaydın, günaydın. Yeni bir hafta başlıyor efendim, İnşallah güzel bir hafta başlıyor. Hayırlı, uğurlu, bereketli, şahane bir hafta başlıyor İnşallah efendim, günaydın.
Bak ya.
Arkadaş bir kere de bir negatif enerji verme ya. Bir pazartesi günü bir kere de bir pozitif ver ya. Surata bak ya, affedersin, maymun gibi ya.
Abi.
Heh.
Bir hafta var ya. Hoca bir hafta ya.
Ya Pascal, yeni bir hafta boş beyaz bir kağıt gibi öyle düşünsene kardeşim.
Nasıl yani?
Ya şöyle düşün, önünde beyaz bir kağıt var. Boş bir beyaz kağıda ne istersen yaz ya.
Ne?
İster kötü yaz, ister iyi yaz. Ee, biz iyi şeyler yazalım Pascal.
İyimsersin, polyanasın.
E kötümser olunca ne değişecek affedersin Pascal hayatımızda?
E sen böyle değildin.
E değiştirmem Pascal belki.
Neydi işlerdin?
E, yoga.
Ne? Yok ama. Hadi lan.
Kundalini yoga.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben de öyle diyorum.
Ne diyorsun?
Her yoga seansından önce besmelemi çekiyorum, duamı okuyorum.
Neden?
Abi ne olur ne olmaz. Bunlar Hindu işleri. Yoksa meditasyon, kundalini, mahatma falan derken dinden çıkmayayım diye.
Abi ya. Olur mu şey ya?
Ya ben tedbirimi alayım da kardeşim.
Ne kadar oldu?
Yogaya başlayalım mı?
Evet evet evet.
D- dün başladım.
E abi tamam olmuşsun sen.
Pascal daha bismillah yogaya başladık. Dakika iki ben Nirvana'ya ulaştım ya. Hatta iki durak geçtim. Arkada hoca bağırdı. Yok nereye falan diye geri döndüm ya ben Nirvana'dan.
Vay sen başkaymışsın.
Şakralarım şu an o kadar açık ki Pascal.
Şaka olur mu?
Yok lan yok, şakak değil şakra. Yani algı kapılarım sonuna kadar açıldı Pascal. Alem şu anda var ya ışıl ışıl gözüküyor.
Kadir'ci alkol olmasın.
Ben içmem biliyorsun.
Ne o zaman?
Aydınlandım Pascal. Üçüncü gözüm açıldı ya.
Abici biz sene nereye gittik? Hindistan'a gitmedik mi?
Gittik.
Orada yaşamadı.
Orada nasıl sağ açılsın kardeşim üçüncü gözüm? Başımıza neler geldi bilmiyor musun?
Aman abi ya aman ya. Hatırlatma ya.
Ben ne hatırlatacağım, sen hatırlattın ya.
Şok şok şok.
Kadir Çöpdemir'le Pascal Nouma'nın başına Hindistan'da neler geldi? Az sonra.
Aragaz.
İki ay önce Hindistan Bombay Hapishanesi.
Gardiyan! Gardiyan! Etme beni ziyan!
Bırakın be. Bırakın bizi ya.
Sus Pascal, sus konuşma.
Niye ya?
La senin yüzünden Hindistan'da mapushanelerinde çürüyoruz kardeşim senin yüzünden.
Ben ne yaptım ki? Niye benim yüzümden?
Arkadaş sen nasıl bir belasın ya?
Karar verin.
Harbiden kara belasın. Niye tapınakta maymuna tekme atıyorsun yavrum?
Abi parmak attı ya. Şşş.
Siz maymun.
Oğlum tapınağın kutsal maymunuymuş lan onlar. Adamların kutsalına tekme attın sen ya.
Kadir parmak diyorum. Maymun attı.
Arkadaşım yatırıp s*** bile ses etmeyeceksin ya.
He.
Adamların kutsalı o diyorum sana ya.
E, e ne hani öküzdü? Öküz de mi öküz lan?
Ya öküz de kutsal, maymun da kutsal arkadaşım. Kutsal icabında karga bile kutsal. Burası Hindistan ya. Boş kutu kola şişesi bile kutsal olabilir. Ellemeyeceksin hacım.
Özür diledim. Da ne yapayım?
Gardiyan! Abi küçük su dökeceğim abi be. Bir açın abi be.
Abi ben de bir şey istiyorum.
Ne istiyorsun?
Neşet Ertaş'tan.
Türkü mü?
Evet. Mahpushanelere güneş doğmuyor.
Pascal, Allah lillah aşkı için bir sus kardeşim ya.
He.
Hindistan'da mapushanelerde kıllı erkeklerin oyuncağı olmadan böyle bir kurtulmanın bir yolunu bulmamız lazım. Allah aşkına türkünün sırası mı şimdi ya?
İyi giderdim ya.
Gardiyan! Ha, ha, abi, abi e, kaşlarınızın karasına kurban olayım gardiyan abi. Allah aşkına. Biz maymunun kutsal olduğunu bilmiyorduk abi. Biz normal makak maymunu diye şey ettiydik ya. Ne diyor la bu?
Kobra diyor. Saracağım diyor.
Eyvah, sırtını duvara ver Paskal'ım, aman diyeyim. Abi, gardiyan abi, bu Beyoğlu'ndaki e, Mokoko Yoga Salonu'ndan Hintli Selim'in selamı var abi. Kendisi buraların çocuğuymuş abi.
Kadir tokatlı değil mi o?
Sus Pascal bir sus Allah aşkına bir sus. Hala sen Tokat'tasın, Zile'desin arkadaşım, kurtarmaya çalışıyorum.
Tamam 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 susun ya.
Ya Pascal hatırladın değil mi?
Evet abi ya. Ucuz ettik.
Yat kalk sokaktaki Sadu'ya sadaka verdiğimize dua et. Kurtardı adam bizi.
Şok şok şok.
Kadir Çöpdemir'le Pascal Nouma'nın Hindistan maceraları devam edecek. Az sonra.
Aragaz.
Hindistan, Bombay, iki ay önce.
Pascal aman diyeyim bak burası Hindistan, gıllı gışlı bir yer kardeşim. Kızlara asılma, ona buna sarkma, arıza çıkarma, gözünü seveyim abicim.
Tamam abicim ya. Osuracağım ya. Merak etme. Nereye gidiyoruz abi?
Aşrama gidiyoruz.
Aşramla ya.
Abi bu Hintlilerin tapınakları oluyor, ona gidiyoruz.
Yakın mı?
E, Bombay tarafında bir yerde on beş gün detoks yapacağız.
İyi tamam. Yaparım abi.
İki saat sonra.
Ay ay öldüm bittim, bu nedir abi, aşrama dolmuş yok mu ya?
Az kaldı az kaldı. Geldik abi.
Ha, kapıyı çal Pascal.
Zil yok.
Arkadaş deniz seviyesinden iki bin metre yukarıdayız. Ne zili ne asansörü, gözünü seveyim. Vur şu kapıya, ciğerlerim <laughs> çıkacak ya. Abi selamın aleyküm. Biz aşrama geldik de.
Hmm, niye?
Arınmak için abi. Ruhsal detoks yapacağız abi.
Kelle başı iki yüz elli dolar.
iki yüz elli dolar mı?
Abi hani Hindistan'da hani madde yok mana, hani ruhsal yücelme, hani öyle şey yani manevi falan.
Sizi yemişler kardeşim. iki yüz elli dolar. Parayı göreyim, orada öleyim.
Abi dönelim.
Hayatta dönmem. O kadar yol geldik. Abi akşam pazarı be. Kelle başı yüz dolara bağlayalım işi ha.
Vallahi kurtarmaz kardeş.
Abi Hindistan diye Mahmut Paşa'ya mı geldik anlamadım ki. Arınma diyorum, yücelme diyorum, ruhsal açılım diyorum. Üf.
Nereden geliyorsunuz siz?
Türkiye'den.
Ha, orada Mevlana var. Oraya gitsenize.
E, hıyarlık bizde işte. Gaza geldik Hindistan'da falan e, huzur aramaya geldik. Ortam dediler, kalktık geldik. Şşş Pascal kaç kaç camış üstümüze geliyor. Şşş burs burs.
Yalnız öyle tanrımıza hüst höst möst. Yok yani, öyle olmuyor.
E, bu camış sizin tanrı mı oluyor abi?
Oluyor tabii ya.
E, sen şimdi buna mı dua ediyorsun abi?
Evet.
Veriyor mu istediğiniz abi?
Bir sonuç alamadık şimdiye kadar ama.
E yani.
Kadir gidelim abi ya. Boş ver ya.
Niye abi?
Bunlara var ya. Silecek hak oluyor.
Ya ben bu aşrama gireceğim arkadaş. E, kredi kartı geçiyor mu abi sizde?
E, tabii ki de.
Taksit yapıyorsunuz mu?
Üç biz yapıyoruz, dokuz da banka yapıyor. Yaklaşık on iki taksi tam.
Kadir bu nasıl Hindistan ya?
Sus Pascal sus. Tamam abi ödeyeceğiz. Alın bizi içeri, insanlıktan çıktık al abim ya.
Şok şok şok.
Kadir Çöpdemir'le Pascal Nouma'nın Hindistan maceraları devam edecek. Az sonra.
Aragaz.
İki ay önce Hindistan. Bombay dağlarında bir aşram tapınağı.
Kadir.
He.
Oğlum bu akşam da var ya acayip kızlar var.
Nasıl acayip.
Abi hepsi füsun gibi ya. Hollanda, İngiltere her yerde gelmiş.
Abicim dünyanın her yerinden arınmaya geliyorlar.
Of Kadir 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 sarışlara bak.
Oy oy vay oo, maşallah antilop gibi vallahi.
İş, iş. Canım nasılsın?
İyiyim.
Sen neredensin?
Hollanda sen?
Benim kesik. İstanbul, Paris, Cannes falan falan. Ne yapıyorsun buradasın?
Yerleri siliyorum gül suyuyla.
Ya boş ver ya. Gel İstanbul'a ya. Toparım sana.
Pascal abi yapma bak, başımız belaya girecek bak.
Ben buraya arınmaya geldim, aydınlanmaya geldim.
Ya boş ver ya. Ben aydınlatırım. Ben var ya trafo gibiyim. Verim elektriğim.
Ya gel buraya Pascal gel ya.
Tabi dur ya. Kan kafamıyorum ya.
Abicim aşramdayız, kutsal bir yerdeyiz. Biraz bir saygı Allah aşkına ya. Şşş Pascal ayin başlıyor.
Hummali, kummali, hummali, kummali, hummali, hummali.
Pascal böyle mi arınacağız abi biz? Humbalay ne Pascal?
Ne bileyim ya.
Şimdi hep beraber meditasyon yapacağız. Konuşmak yok. İç sesinize yoğunlaşın. Düşüncelerinize takılmayın. Takip edin onları. Evet. Kundalininiz yükselecek. Hissedin. Mali, kumali.
Kadir neymiş izleyecek?
Ee, kundalinimiz.
Ne meliz o?
Ne bileyim abi, yükselince anlayacağız yani.
Tam sessizlik. Meditasyonda çıt çıkmayacak. Ani sesler meditasyon yapanların kalp krizi geçirmesine yol açabilir. Oh! Önce hep beraber derin bir nefes alın ve üç kere om diyeceğiz. O kadar. Hadi hazır mıyız? Om.
Om, om, om.
Sessizlik, içinize dönün, içinize dönün.
Kadir ne oluyor oğlum ya?
Abi e, iPod'un alarmını kurmuştum, iptal etmeyi unuttum.
A abi adamlar kalp krizi geçiriyor.
Kaç kaç savuç savuç, batırdık burayı da batırdık.
Yürü abi yürü abi ya.
Felsefenin dibine vuran program.
Madem gireceğiz kabire, sevişelim habire.
Aragaz.
This is Metro F M.
Pascal e, soru gelmiş.
Kadir. Kimden gelmiş?
Aygül Mızrak'tan gelmiş.
Aygül.
Evet Aygül.
Ne sormuş?
Diyor ki ben Galatasaraylıyım, nişanlım Fenerli. Evlenince benim de Fenerli olmamı istiyor. Ama ben istemiyorum. Ne yapayım diyor Aygül.
Beşiktaşlı olsun. Değil mi? Çocuk iste.
Arkadaşım sen nasıl bir şekilsin? Sen hangi alemden geldin ya? Senin hangi uzaylıyla ilişkin var ya?
Ne var ya?
Öf. Şimdi Pascal, kadın Fenerli, adam Galatasaray.
Ha.
Bütün evlilik derbi tadında geçer burada. O düşün yani. Genelde de kadın galip gelir aslında.
Abi o zaman çocuklar Beşiktaşlı olsun.
Ya Pascal bak.
Hı.
Bak bir arkadaşım var. Adı Cengiz, kendisi Beşiktaşlı.
Cengiz adamsın oğlum.
Adamın da hasıdır yani, tanıdığım en iyi Beşiktaşlılardan biri. O derdi ki abi üreyerek çoğalan tek taraftar grubu Beşiktaşlılardır derdi. <laughs> Vallahi ben karışmam.
Cengiz olmadı koçum.
Neyse, bu takım değiştirme hadisesi benim de başıma geldi.
Ne zaman?
Seneler evvel o zaman radyo başındayım, asistan arıyorum. Kız geldi, C V'sine baktım, mükemmel.
He?
Ondan sonra Galatasaraylı.
He?
Ee, dedim ki ya bak seni işe alırım ama Fenerli olacaksın dedim. Ha.
Hadi.
Ne dedi?
Aa olur tabii dedi. Abi kız o günden sonra deli Fenerli oldu ya.
Ekmek parası. Ne b***si?
Yok ya, yemiş beni yıllarca, evlendi ayrıldı, yıllar sonra aradı. Kadir Bey vicdan azabı çekiyorum, ben sizi beş sene kandırdım aslında ben dönmemiştim dedi. Ya ben bu kızla Fener Galatasaray maçına gittim arkadaş.
Ya.
Bu kız Fener tribünde Galatasaray aleyhine tezahürat bile yaptı, düşün ya. O yüzden Aygül'e tavsiyem Galatasaraylı olmuş gibi yap. İçin için sevinirsin. Ne bileyim, evlendikten sonra ortalama beş sene sonra zaten kocalar kadınların ibişi oluyor. beş sene sonra adamı Sanika Boru Elazığ sporlu bile yaparsın, bırak onu bunu ya. beş sene sık dişini kardeşim. Pascal e, aslında senin de Fenerli olduğunu söylüyorlar ya.
Hı. Kim söylüyor?
Tarih söylüyor.
Nasıl taramışım?
E, herkes Fenerli doğar sonra döner diye bir tarih kuralı var ya.
Ya bir gidin ya. Tedavi olun ya.
Pascal, bir kere şampiyon Fener tezahüratı yapsana, bu ayki maç sana vereceğim ben.
Hı. E sen bir kere en büyük Beşiktaş'ta?
En büyük Beşiktaş, en büyük Beşiktaş, en büyük Beşiktaş.
Ha Kadir ya. Korbacısın ya.
Ya bırak, el öpmekle dudak aşılmaz Pascal'ım. Şş, aldın mı maaşı?
Yok.
Pislik.
Rüyadan uyandıran program.
Aragaz.
This is Metro F M.
Pascal, kadınlar en çok hangi estetik ameliyatı yaptırıyorlar sence?
Kadir ya. Gıcık. <laughs> Ne güldük?
Keşke kardeşim, nerede o günler?
Ee, buyurun.
Evet. Eline toplu para geçen hanım direkt estetisyene koşuyormuş, burnumu düzelt diyormuş.
Ama abi bazen tutmuyor.
Hakikaten bazen öyle görüyoruz ki yani bir tek burun düzgün olunca daha bir tuhaf oluyor yani. Hiç elletmeseydin bunu daha iyiydi diyesin geliyor yani.
Başka ne var abi?
Kulak var.
Kulak mı?
Evet, kulak senin için önemli mi Pascal?
Yok.
Neden?
Abi benim kulakla işim olmaz. <laughs> Ne?
Halbuki onun da bir memesi var. Senin ilgini çeker diye düşündüm <laughs> öyle şeyler ama.
<laughs> Yok abi. Abi niye estetik kulak?
E çünkü e, kimi kadın var rüzgara karşı yürüyemiyor Pascal.
O niye baba?
Kulak yüzünden abi.
Keçi mi?
Dozer kepçesi.
Aa, Allah o zor be ya.
Biliyorsun Sergen Yalçın'da da vardır biraz.
Tabii tabii.
Sergen ilk A takıma çıktığı zaman Feyyazlar falan Sergen'in televizyona ayarlatıyormuş. Sergen de abilerimin işine yarıyorum diye seviniyor. Meğer kulaklar iri ya daha iyi çeksin televizyon diye yapıyor.
Normal tabii ya.
Niye abi?
Kamp, abi kampta var ya vakit geçmiyor.
Peki Pascal, kadınların kulakları neden deforme oluyormuş?
Niye oluyormuş?
Bir e, doğuştan kepçe olanlar var.
Aman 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 aman.
İki, sarkık kulak memesi oluyormuş.
O da mı sakılıyor ya?
Evet, kulak memesi de sarkıyormuş Pascal. O avize denen ağır küpeler var ya, onları taka taka sarkıyormuş usta.
Aa, süner tabii.
Sünüyormuş. Bir de küpe için açılan delikler genişliyormuş. Ee, sen kulağını deldirdin mi?
Yok abi.
Ha.
Ben deldim mi?
Bravo Pascal. Buradan da kulak estetiğini düşünen hanımlara sesleniyoruz. Hanımlar, estetik işine fazla takılmayın. İnanın e, o kadar önemli değil yani.
Evet abi.
Evet.
Benim işim değil.
Evet. Yani efendim neticede önemli olan başka şeylerin çekici olması.
Ha tabii.
Bu arada efendim mesela birisiyle tanıştınız, o sizin kulak estetiğinize falan bakmıyor. Adam da olmuş zaten tansiyon iki yüz elli, nabız üç yüz seksen, kulağı burnu görmüyor efendim adam heyecandan.
Evet abi. Ne kolay ya.
Ha, rahat olun yani.
Evet.
Türkiye radyolarının en baba programı Aragaz.
This is Metro F M.
Pascal, biz kadına şiddete karşıyız değil mi?
Yes sir. Evet.
Ee, peki erkeğe şiddete?
O da var mı?
Olma mı? Erkek aslında her an şiddete maruz kalıyor.
Yapma be.
Abi eve ekmek götüremezsen, ne bileyim ev ahalisini memnun edemezsen, çocuğunu okutamazsan, giydiremezsen, efendime söyleyeyim değil mi? Kaldıramazsan hayatın yükünü.
Neyi?
E bunlar da hep şiddet, üstü örtülü şiddet yani.
Aa, evet. Evet. Mağduruz abi.
Buyur bak, kırk, ülkede kırk beş erkeğe koruma verilmiş.
Ne kurması?
Bildiğin koruma.
Niye?
E çünkü eş, karıları tarafından şiddet görüyorlarmıştı.
Allah Allah Allah.
Ya sen hiç kadın tarafından şiddet gördün mü?
Çok.
Yapma ya.
E tabi her gece ya.
Nasıl ha?
Abi önce tokat, sonra say my name, say my name, hadi Pascal.
Ya tamam sus sus be sus ya sus be.
Yürü be, yürü be.
Allah bildiği gibi yapsın, onu sormuyorum. Dayak yedin mi diyorum bir kadından.
Ha, ufak tefek, tokat, ayakkabı çanta.
Ha, onlar da afacanlıktan mı?
Tabi abi.
Oysa bildiğin havadan sudan sebeplerle karısından dayak yiyen erkekler varmış Pascal. O yüzden bu devlet tarafından verilmiş bu korumalar.
Abi erkeğe var ya, Allah yardım etsin.
Evet abi, hatta bu erkekler panik butonu da verilmiş.
O ne be?
Abi bir düğme dayak yediğin zaman basıyorsun, polis geliyor.
Aa, bak o iyiymiş.
Sen de ister misin bir tane?
Abi o kötü. Benim evde var ya, her yer polis oluyor.
E niye?
E sürekli abi. Say my name, say my name, say my name.
Ya tamam tamam ya tamam ya tamam ya. Üf, sana panik butonu değil meşe odunu lazım ya.
O niye ya?
E belki aklın başına gelir diye, niye olacak?
Ah.
Zeki, çevik, ahlaksız program.
Aragaz.
This is Metro F M.
Pascal.
Kadir.
E, tweet gelmiş.
Kimden?
Çarşıdan Tufan.
Hangi çarşıdan?
Abi çarşıya kaç çarşı var? Beşiktaş çarşı.
Vay kardeşim be, ne diyor?
Kadir abi Pascal'ın sünnetini önünde yapalım diyor.
Tufan, sevmedim seni.
Şimdi, şimdi e, ben psikoloğa gittim Pascal.
Niye?
Senin psikolojin bozulur mu diye sormak için.
Niye bozulsun ya?
Abi tabii sünnet ne de olsa hassas bir şey. Yani psikoloğa gittim danışmak için.
He, ne dedi herif?
Ee, yavru kaç yaşında dedi.
E sen ne dedin?
Kırkı geçti dedim.
<laughs> Koktu mu?
Kendisi aynı zamanda zenci dedim.
E ne dedi?
O zaman <laughs> sünneti ben yapmam dedi.
Niyemiş?
Alet köreliyormuş. <laughs> Bunlar pahalı aletler öyle. Bir kere öyle bir sünnet yaptım. Cihazların ağzı köreldi, çöpe gitti.
E, tamam o zaman. Yırtık.
Ben kasaptan masa aldım.
<laughs> Kadir. Maksat ne ya?
O kasapların bıçakları belli çelik bir çubuk var ya. Ondan aldım. Operasyon sırasında alet köreliyse hemen bilirleyeceğiz onunla. Ya.
Ha, abi ya. Beni rahat bırak ya.
Abi tabandan baskı yiyoruz abi. Herkes Pascal ne zaman sünnet olacak diyor ya. Zerdeyle pilav yiyeceğiz ya.
Zerde ne abi?
Aa zerde bilmiyor musun?
Yok.
Zerde bir tatlı böyle güzel, özel günlerde pişer. Bir de pilav.
<laughs> Abi ben İsmail'im, sünneti kapat.
İmkansız. O iş olacak. Ama bak psikolog dedi ki minik yavruları dört ile altı yaş arası sünnet ettirmeyin dedi.
Niye baba?
Çünkü dört ile altı yaş arası çocukların hem ruhsal hem de cinsel olarak ilk farkındalık yaşadıkları dönemmiş. O dönemde erkek çocuğu sünnet ettirmeyin diyorlar. Daha sonra yani ya dört yaşına kadar ya da altı yaşından sonra.
Kadir benim girişimim tamamlanmadı.
Yuh!
Ne oldu ya?
La daha ne geçeceksin Pascal?
Abi ya ben hala fakir diyorum.
Tabi tabi tabi.
Yeni yeni.
Tabi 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 pis.
Çikolata renkli program. Aragaz.
This is Metro F M.
Pascal.
Yes bro.
Kas, kaskal diyecektim ya. <laughs> Ya Kaskal, bu işleri nasıl yapacağız ya?
Efendim. Hangi işler abi?
Bizim bu işler abi.
Ne açalım?
Yani bizden geriye ne kalacak Pascal?
Eyvah. Başladı.
Yo yo ay vallahi öyle değil. Yani şimdi sen üst düzey futbol oynamış bir adamsın. Hiçbir yerde olmasa Beşiktaş tarihinde bir izin var. Barcelona'ya gol atmış adamsın. Peki ya ben?
Abi sen de başarılı mısın?
Ne diyecekler arkamdan Pascal?
Ne bileyim ben.
Öyle deme abi. İnsan merak ediyor. Misal senin arkandan abi deliydi, iyi topçuydu, Barcelona'ya gol attı, fırlamanın önü şu. Peki Kadir Çöpdemir arkasından ne diyecek?
İyi adamlar.
Bu mu abi?
Bu.
İyi adam da bu kadar. Bu kadar mı?
Yetmez mi?
Abi şöyle şeyleri başardı, böyle şeyleri yaptı, bir eser bıraktı falan denmeyecek mi abi?
E Kadir, dizi var, film var.
Onları, onları ben bile hatırlamıyorum Pascal'ım ya.
E ne istiyorsun ya?
Her insanın istediğini istiyorum Pascal. Adım benden sonra yaşasın istiyorum.
Ne geri var?
Öyle deme abi.
Abi ya, sen ölmüşsün ya. Adın yaşıyor. Ne fayda?
İnsanlığa faydalı olmak istiyorum Pascal.
Kendine faydan var mı?
Var abi, olmaz mı? Var tabii.
O yeter.
Pascal bazen sana inanamıyorum ya.
Niye?
Sen kimsin biliyor musun?
Kimim?
Hani o Atari salonları vardı eskiden.
E?
Hani orada Street Fighter diye bir oyun vardı.
Evet.
Hani Street Fighter'da bir türlü kimseyi yenemeyenlerin yanına yaklaşıp abi bitireyim mi diyen oyunun kurdu olmuş veletler vardı.
<laughs> Evet.
Sen olsun işte abi. Ya da kimsin biliyor musun?
Kimim?
Hani bilardo salonunda böyle her elde pike çektiği halde kimsenin kızmadığı, ondan sonra sevimli bir hergele vardır işte olsun. Ya da halı sahada kaleye geçsem halı saha parası vermem aga diyen adamsın sen.
<laughs> Abi iyi mi dedi, kötü mü dedi anlamadım.
Abi ben sana kötü bir şey der miyim?
Peki sen kimsin?
Kimim?
Bilmem.
Ş- dur sana kim oldum ben söyleyeyim.
Söyle bakayım.
Hani maçta forvet gol atar ama hakem offside vermiştir.
He? <laughs> Evet.
Fakat altmış bin kişi duyduğu halde gol atan topçu o düdüğü duymaz. Bir süre koca statta tek başına angut gibi sevinir ya.
E?
Ha, ben oyum işte abi.
Yok be abi.
Vallahi oyum, efkarlandım ben.
<laughs>
Lütfen alıcınızın ayarıyla oynamayınız. Aragaz yayında.
This is Metro F M.
Pascal soru gelmiş.
Kadir. Ne güzel.
Maşallah de.
Niye?
Ee, nazar değer, nazar değer.
Nazar ne abi?
Nazar şimdi şöyle yani kötü bir bakış, bir tür negatif enerji diyeyim ben sana, nasıl anlatacağım nazarı ya?
Maşallah dinleyen oluyor.
Yani şimdi o kötü negatif enerjiye şey yapıyorsun, ne derler, engel olmuş oluyor yani.
Ya Kadir ya. Laf olur mu ya?
Ya mesela şimdi şöyle e, şu kapıdan biri girse sana ağzına geleni söylese, sen şöylesin böylesin dese ne olur?
Hı. Kızarım.
Tansiyonun yükselir, suratın kızarır.
Evet. Komik olma.
Ama pardon, zencilerin de yüz kızarması olmuyor mu abi?
Saçmalama abi ya. Olur mu ya?
E abi utanınca ne oluyor size?
Şey.
Ha, tamam. Ha, tamam tamam anladım arkadaş, kas yapınız böyle demek ki, ne olsa oraya vuruyorlar. Neyse ne diyorduk? Şuradan içeri biri girsin sana ağzına geleni söylese kızarsın, öfkeyle dolarsın, tansiyonun yükselir, nabzın hızlanır. E tabi kötü lafla bütün bunlar oluyor da güzel bir lafla niye kötülükler engellenmesin?
Evet abi. What? Matetin beni.
Benimle dans etmek zordur Pascal.
Eyvallah.
Daha fazla saçmalamayıp soruya mı geçsek?
Evet abi.
Evet. Ee, Şengül Erken soruyor. Ay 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 Şengül Erken şey, erkek değil kadın inşallah değil.
Erkek mi? Heh. Bayan.
Evet evet normal şartlarda aslında bayan ama geçen gün mesela bir toplantıda plaket verilecek, Işık alacak. Şahsın ismi Işık yani ben sunucuyum.
Işık.
Yani Işık Hanım dedim.
Ne oldu?
E, sap çıktı pardon erkek çıktı, özür dilerim tabii. Bugün yani adı Alev olan kıllı börklü adam var. Anladın mı? Sen bu oğlana Alev adını verirken hiç mi istikbalini düşünmedin? Ey anası babası ya.
Yazık gitmişler ya.
Ya bakıyorsun pehlivan gibi olan kapılardan sığmıyor, ismin ne? Arzu diyor mesela.
<laughs> Olmadı.
Ya seni kim arzular artık? Bu yüzden çocukların isim koyarken dikkat edelim lütfen ya. Ömür boyu onunla yaşayacak arkadaş o.
Evet evet.
Ben Çöpdemir gibi bir soyadla ne kadar zorlandım ya. Ha? Bir de kadın adını taşıyanları düşün.
Ne zorlandın abi?
Ha.
abi?
Abi doğru söylenmedi ki, çöp çatan diyen var, çöpçü diyen var, çöp çatal diyen var, anladın mı? Ne edersen var.
Aa, doğru.
Sana da yazık.
Abi hiç unutmam, kadının biri Antalya'da Kadir Çöp Şiş Bey dedi ya.
<laughs> Çöp şiş mi?
Evet abi. Evet abi.
Sen ne dedin?
Ya ne diyeceğim Pascal, öyle bir kemale erdim kaldım yani, yapacak bir şey yok.
Eli işte, gözü oynaşta olan program.
This is Metro F M.
Pascal, soru gelmiş.
Kadir. Kimden?
Erdal'ı geç.
Ne sormuş?
Ee, günaydın Aragaz dinleyicileri diyor.
Günaydın canım.
Kadir abi bana senin kullandığın diyet listesi lazım abi. Kilo almak istiyorum, bunun formülü nedir diyor.
Heh, Kadir, senlik. Abi bunu bekliyor.
Şimdi evet, gerçekten böyle bir talep var. Ben de e, uzun zamandır yolda yolakta bu taleple karşılaşıyorum. Artık bu diyeti açıklama zamanı geldi Pascal.
Evet abi, söyle artık.
Kadir Çöpdemir diyeti Pascal.
Geliyor.
Şimdi zor bir diyet. Bir kere çok pahalı bir diyet. Belli bir kazanç düzeyinde olmanız lazım.
Yapma.
Evet Pascal, pahalı bir diyet.
Nasıl bir yer bu?
Şimdi Pascal bu diyette böyle salataymış, brokoliymiş, meyveymiş, avokadoymuş, beyaz etmiş yok.
Hı. Yok mu?
Yok.
E ne var peki?
Kırmızı et.
Ah.
Sabah kahvaltısını veriyorum. Tereyağlı kızarmış ekmek üstünde erimiş kaşar, pastırma ve sucuk aynı anda.
Oh.
Bol çay, öyle portakal suyu falan yok.
Abi ya, bitirdin beni ya.
Öğlen kuyruk yağı bol Adana kebabı, şalgam suyu, şiş kebaptan Ali Nazik ya da bunlar yoksa da efendim içine her türlü sucuğun, efendim salamın, onun bunun bastırıldığı duble tost.
Abi ne yaptın?
Beğenmedin mi?
Şahane de. Abi bu var ya, direkt kalp krizi.
Yok be kardeşim. Ben kırk senedir bu diyeti yapıyorum. En fazla karaciğeri ele alıyorsun. Onun dışında bir şey olmuyor yani.
Abi akşam ne yiyorsun?
Akşam daha hafif.
Yapma. Ne mesela?
Mesela ne bileyim bir porsiyon etli kuru fasulye, yanında tereyağlı pilav, efendim onun arkasından güzel fıstıklı baklavan olur, hoşafın olur.
Bu mu hafif?
E tabi.
Abi herif öldü.
Ya Pascal öldü de mutlu öldü ama be.
Ha.
Mutlu öldü. Yaşasın yüksek kolesterol Pascal. Bizim beslenme sloganımız bu ya.
Tabii abi.
Bu, bu uğurda devam edilsin yani bu hafta.
Bambaşka adammış. Gideyim ben.
E ben duracak mıyım peki? O zaman bitiriyoruz.
Hadi hadi ola. Bye bye.
Yarın görüşürüz efendim. Hoşçakalın.
Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkasın.
Hadi.